Infinity'de nasıl üretiyoruz? Müşterilerimiz bazen eğitimlerimizin nasıl üretildiğini soruyor. Biz de bunu yine bir videoyla cevaplayalım dedik. Hemen başlıyoruz. İşe konuyu belirleyerek başlıyoruz. Konu listemiz sonsuz. Müşterilerimizden talepler geliyor ve biz de bir şeyleri araştırdığımızda konular giderek artıyor. Sizlerin ihtiyaçları ve bizim heyecan duyduğumuz konuları seçiyoruz. Karışık konuları basitçe ve kavranabilir bir şekilde anlatmayı, güzel ve çekici bir hale getirmeyi çok seviyoruz. Bazen de hikaye anlatmayı ve kendi düşüncelerimizi de eklemeyi ihmal etmiyoruz. Peki nasıl ilerliyoruz? İlk aşama metin yazmak. Bunun için araştırma yaparız. Kitap ve bilimsel makaleleri tarayarak, çeşitli uzmanlarla konuşarak işe başlarız. Güncel ve doğru görüşleri oluşturmaya ve videolarımızda bunu yansıtmaya çalışıyoruz. Yani bir konu üzerinde çalışırken onun hakkındaki fikrimiz sürekli değişiyor. Genelde araştırmayla geçen günler sonrasında yazmaya başlarız. Basit bir taslakla başlayan video metnimizi sonrasında düzenleyip tekrar tekrar yazarız. Yanlış bilgi vermediğimizden emin olmak için uzmanlardan kontrol etmesini ve düzeltmesini isteriz. Metinleri oluşturmak videolarımızın en kritik aşamasıdır ve bu süreci yavaş yaparız. Hatta bazen video metinlerini tamamlamak haftalar alabilir. Sonraki aşama görselleştirme. Video metni hazır olduktan sonra tasarım taslağını oluşturuyoruz. Görsel öğeler belirleniyor, hangileri daha çok düşünmeye, fikir alışverişi yapmayı destekler, hangi sahneler en çok vurgulanmalı, bunlara karar vermeye çalışırız. Birçok görsel depoya sahibiz. Ama buna rağmen görsellerimizin eşsiz görünmeleri için birkaç kişi gözden geçirir. Ana fikir, video metnindeki kelimelerle bağlantılı kaliteli görseller oluşturmaktır. Böylece videolarımız çok daha anlaşılır olur, hem izleyecek kişilere bir sürü ilginç görüntü sunulur. Ve seslendirme. Güzel bir seslendirme ekibimiz var. Video görselleri hazırlanırken seslendirme kaydedilir. Akışı bozmamak önemlidir. O yüzden tüm sesin tek bir kayıtta alınması, dinlenerek doğru vurgular hissedilene kadar paragraf ve cümleleri baştan seslendiririz.
Sıra canlandırmaya geldi. Yani animasyon. Bu aşamada sahneler ve ses canlandırılmalıdır. Ağırlıklı olarak Adobe ürünleri kullanıyoruz. After Effects ile nesneleri hareketlendiririz. Son zamanlarda çok farklı yazılımlar da kullanıyoruz. İlk önce görselleri ayırıp ve onları düzene sokuyoruz. On binlerce parça görsel After Effects'e yükleniyor. Bize zaman kazandıran eklentiler kullanılır, ekrandaki her şeye manuel olarak hareket verilir. Örneğin bir eğitimin ortaya çıkması için 1-3 tasarımcı, 1-2 kurgu uzmanı toplam 1-2 hafta boyunca çalışır. Ve zirve, müzik ve ses. Son adım videonun müziğidir. Öğrenmeyi destekleyen, zihni rahatlatan müziklerimiz var. Eşsiz bir ortam oluşturmak ve önemli yerleri vurgulamak için bunlar videoya eklenir. İşin tuzu biberi de ses efektleridir. İzleyiciler onları fark etmiyor olabilir ama gerçekten iyi bir katkı sağlıyorlar. Hatta eğitimlerden daha fazla keyif almak istenirse kulaklıkla izlemek en iyisidir. Bütün bu aşamalar farklı eğitimleri aynı anda yaptığımız için paralel olarak gerçekleşir. Sayısız gözden geçirme ve düzenlemelerden geçirilir. Ekipler sürekli bir araya gelir ve yapılan eğitimleri gözden geçirir. Mükemmel olduğuna karar verene kadar düzenlenir. Ve son. Tahmin edebileceğiniz gibi büyük bir ekiple her ay binlerce saat video üretmek ve sonrasında müşterilerimize yayınlayıp ne olup bittiğini tam olarak görememek biraz tuhaf bir duygu. Ama yıllar geçtikçe artan müşteri ve kullanıcı sayılarımıza güvendik. Yeni uzmanlar, fikirler, eğitmenler ve müşterilerimizle ortak geliştirdiğimiz içerikler oluştu. Şirketler veya kurumlardan gelen sponsorluk modelli içeriklerle büyüdük. Özet olarak yaptığımız her şeyi siz değerli müşteri ve kullanıcılarımızın desteğiyle yapabiliyoruz. En önemli gelir kaynağımız kişi ve izleme sayısından bağımsız olarak sunduğumuz yıllık sabit bütçeli kurumsal abonelik sistemidir. Eğer daha fazla eğitim ve video yapmamıza katkıda bulunmak isterseniz sizleri de değerli müşterilerimiz arasında görmeyi çok isteriz. Bu sayede bizi destekleyebilirsiniz. Kullanıcılarımızın videolarımızı izlemesi, özellikle sevmeleri, yorumlar ve geri bildirimler paylaşmaları bizi mutlu ediyor. Sürekli pratik yapıyoruz, gelişiyor ve bağımsız kalıyoruz. Geri bildirimlerinizle projelerimiz üzerinde tutkuyla çalışmamızı sağlıyorsunuz. Infinity Teknoloji, insanlara öğrenmeyi sevdirmek amacıyla bir şeyler yapmanın hissettirdiği güzel duygulara tutkulu olduğu için kuruldu. Ve bu durum bugün halen bu şekilde. Amacımız eğitimlerimizi üretirken, her gün onlarla bilgiyle uğraşırken hem kendimizi hem de çevremizi geliştirmektir. Bunu gerçekleştirirken bilgiyi güzel ve ilgi çekici bir hale getirmektir.
Yaklaşık 30 yılı aşkın bir süredir bizi bu hale getirdiğiniz için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu yolculuk oldukça zorlu ve çok da eğlenceli oldu. Üzerinde çalıştığımız yeni eğitimleri sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Bizi izlediğiniz ve izlemeye devam ettiğiniz için sonsuz teşekkürler.